Evet, Dünya Talks'tan herkese merhaba. Bu hafta Dünya Talks'un çok farklı bir konuğu var ve çok farklı bir konusu var. Motor sporlarına yönelik bir konuğumuz var. TransAnatolia Genel Koordinatörü Burak Büyükpınar'la beraberiz. Burak Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Görüntülerde de gördük. Bayağı heyecanlı bir süreç bekliyor sanki. Ne söylemek istersiniz? Nasıl heyecan? Biraz isterseniz öyle başlayalım. Ondan sonra sorularımı yönelteyim size süreç içerisinde.
Valla yeni bir heyecanlı süreç başladı. Önce Nisan sonunda Rally Halikarnassos'u hazırlıklarını yapıyoruz. Bu bir antrenman yarışı gibi olacak Transanatolia'ya. Çünkü uzun bir süredir bildiğiniz gibi pek organizasyon yapılamıyor. En son geçen sene Transanatolia yapmıştık. Ve oradan sonra da bu sene Eskişehir'den Kars'a gidecek. Çok bence en keyifli rotalardan biri olacak Transanatolia hayatının. Onun hazırlıkları başlayacak. Ve işte Dağtepe gördüğünüz görüntülerde de insanın doğayla mücadelesi tabir edebileceğim bir organizasyonu yapacağız inşallah.
Peki Burak Bey, dünyada yaşanan bir koronavirüs salgını hepimizi etkiledi, bütün sektörleri etkiledi. En çok da eğlence, yeme içme, hizmet sektörünü belki de çok ciddi şekilde vurdu. Spor organizasyonlara etkisini değerlendirecek olsanız neler söylemek istersiniz? Çünkü siz de bu işin direkt odağındasınız, merkezindesiniz ve her geçen gün biraz daha etkisi hissedilmeye başlandı. Özellikle spor organizasyonlarında.
Şöyle, esasında bence büyük bilinmez geçen seneydi. Biz geçen sene Transanatolia'yı başarılı bir şekilde bu pandemi zamanında gerçekleştirebildik. O zaman çünkü hakikaten nerede ne yapacağımızla alakalı herkesin bir soru işaretleri vardı. Geldiğimiz günde bence pandemi daha yaygın olabilir ama en azından buna nasıl savaşacağımızı daha iyi biliyoruz. İnsanlar bence biraz daha soğukkanlılar. Sportif tarafta baktığımızda dış mekanlarda yapılan sportif faaliyetlere ilgi tabii ki arttı. Sonuçta açık alandasınız. Çok fazla temas olmuyor diğer spor branşlarına göre. Bizde zaten yarışın doğası gereği insan olmayan yerlerden geçiyor yarış. Yani hep neredeyse organizasyon tamamen izole bir şekilde hareket ediyor. Geçen sene yarışı yapmış olmamız bence Türkiye'nin sağlık konusundaki başarısını da yurt dışındaki katılımcılara ve yabancı yarışçılara çok güzel anlattı. Çünkü bu sene bizim için çok iyi bir sene gibi gözüküyor. Yani inanılmaz yoğun bir katılım var şu anda ve de güven var. Çünkü başka ülkelerdeki yarışlar bu bizdeki sayılara ulaşmıyor. Ben buradan şu an anlıyorum. Türkiye'deki sağlık ve buna yaklaşım şeklimiz yurt dışında da gayet güvenli algılanıyor. Çünkü geçen sene yurt dışından da ciddi ekipler pandeminin o en bilinmez zamanda Ağustos'unda geldiler ve çok güzel bir organizasyon yaptık. Yani hem PCR testleri olsun hem bütün gerekli önlemler olsun başarıyla işin içinden çıktık. Bu sene daha kolay geliyor bana. Yani en azından ne yapacağımızı biliyoruz. İlk defa yapmıyoruz bu hastalıklı zamanda organizasyonu.
Geçtiğimiz yılda pandemi koşullarında düzenlenen ilk uluslararası motor sporları yarışıydı yanlış hatırlamıyorsam, değil mi?
Evet, ilktik. Tabii onun bizde çok ciddi baskısı da vardı. Çünkü hani neyi ne yapmak gerektiğini teoride biliyorsunuz ama pratikte uygulamak başka bir zorluk. Fakat onu başarıyla yaptık. Ondan sonra biliyorsunuz Türkiye'de dikkat ederseniz pandemi zamanı dünyanın en büyük organizasyonları Türkiye'ye geldi. Bu da bence Türkiye'nin bu konudaki başarısını gösteriyor sağlık açısından. Bizden sonra işte WRC yapıldı, Formula 1 yapıldı, hepsi Türkiye'ye geldi. Şimdi işte Nisan'daki yarışta, yani Nisan'ın sonunda, Nisan'ın 29'unda yapacağımız yarışta herkesten PCR testi istiyor olacağız biz. Esasında Spor Bakanlığı bunu zorunlu koşmuyor. Ama biz organizasyon olarak kendi organizasyonumuzda daha en yüksek güvenliği alabilelim diye bütün görevlilerden, yarışçılardan ve mekanik ekiplerden PCR testini zorunlu tutacağız.
Peki bugüne kadar Transanatolia'ya kaç ülkeden katılım oldu, kaç yarışçı katıldı? Biraz böyle genel bir bilgi verebilir misiniz bize?
Şöyle söyleyeyim, bu sene 11. yıl olacak. Herhalde tam rakamı ezbere bilmiyorum ama 1200'ün üstünde katılımcısı oldu bugüne kadar Transanatolia'nın. Ve de Avrupa'nın her bölgesinden, Arjantin'den, Güney Amerika'dan, Avustralya'dan katılımcılarımız oldu. Ama ağırlıklı katılımcılarımız Fransa, İngiltere, İtalya, Hollanda oluyor. Yani Avrupa ülkelerinden geliyor yarışmacılar. Çünkü bu tür yarışmaların yarışçıları da esasında Avrupa'dan çıkıyor. Katarlı yarışmacılar var. Bu sene Katar'dan ciddi ekipler bekliyoruz. Gene dediğim gibi ağırlıklı Avrupa olmak üzerine biraz Katar'dan, biraz da Güney Amerika ve Güney Afrika'dan da katılımcılar olacağını öngörüyorum bu sene için.
Bir de Ağustos ayında düzenlenecek.
Evet, 13-21 Ağustos'ta düzenlenecek yarış. Her zaman Ağustos ayını tercih ediyoruz. Ağustos ayını tercih etmemizin birkaç sebebi var. Birincisi dünya takvimlerinde de uygunluk bakıyoruz. Yani genel yarışlar işte ilkbahar ve sonbahar aylarında oluyor. Türkiye'de Ağustos'ta bizim yaptığımız irtifalarda hava çok sıcak olmuyor. Genelde genel kanı hani o sıcakta yarış yapılır mı diye düşünüyorlar ama yarışa katılanlar, daha önceki senelerde bizimle birlikte olanlar görecekler ki kamplarda bayağı üşüdükleri, yani böyle 0 dereceler, 5 dereceler görebiliyorsunuz. Çünkü çok yüksek irtifada geçiyor yarışın geneli diyeyim. Yani bazı taraflar tabii ki İzmir'den start aldığımız zamanlar çok sıcak oluyor ama hemen işte 1000 metreler, 1500 metreler gibi yüksekliklere ulaşınca gayet yaz sıcağını hissetmez oluyorsunuz yarışta.
Peki Burak Bey, biz motor sporları deyince biraz daha böyle Formula 1, NASCAR gibi şeyler geliyor aklımıza ama siz iki ayrı kategoride yarışıyor araçlar ve aslında bir navigasyon yarışı gibi, yanlış bilmiyorsam, doğru değil mi?
Evet, TransAnatolia gibi Rally Raid yarışları tamamen hıza odaklı değil esasında baktığınızda. Yani hız önemli tabii ki, önemli bir faktör. Ama navigasyon, kaybolmamak ve dayanıklılık diyebileceğim daha farklı bir süreç var bu işin içinde. Çünkü TransAnatolia örneğinde 7 gün sürüyor. 7 gün hem sizin fiziksel olarak çok iyi dayanmanız lazım. Yani her gün 350 kilometre arazide motosiklet veya otomobil kullanmaktan bahsediyorum. Ki hani asfaltta bile bunu her gün yapsanız ciddi bir performans ister. Bizim yarışlarda çok daha ciddi bir fiziksel zorluk oluyor.
Kişinin fiziksel zorluğunun yanında araçlar da tabii ki bu 7 gün bu zorlu koşullara dayanmak zorunda. Orada da mekaniklere çok büyük iş düşüyor. Her gece her aracı tekrar sıfır konumuna getirmek gibi bütün gece uzun bir gece çalışmasıyla tekrardan araçlar sıfırlanıyor. O yüzden ben TransAnatolia tarzı yarışların doğayla mücadele yarışları olduğunu düşünüyorum daha çok. Yani gerçekten mental olarak çok hazır olmanız lazım. Çünkü 350 kilometre veya 400 kilometre fokus olacaksınız. Bir kere yolu kaybetmeyeceksiniz. Yoksa ne kadar hızlı olursanız olun, yolu iyi okuyamıyorsanız, navigasyonunuz iyi değilse ve devamlı kayboluyorsanız esasında hız hiçbir şey ifade etmiyor. O yüzden bir optimum hız ve iyi navigasyonu olanlar bu yarışta daha şanslı oluyorlar.
Peki Burak Bey, birazcık da şunu merak ediyorum ben. Hani izleyici ilgisi artık motor sporlarına çok ciddi şekilde artmaya başladı. Bunda sponsorların da etkisini görüyoruz. Siz ne söylemek istersiniz? Gerçekten de hani bildiğimiz geleneksel sporlar, işte futbol, basketbol, voleybol, bunlar zaten yavaş yavaş daha hareketleniyordu ama birazcık da motor sporlarını yorumlayacak olursanız eğer nasıl bir ilgi var hem sponsor hem izleyici bazında?
Çok doğru söylüyorsunuz. Bence artan bir ilgi olduğu kesin. Bir kere bence bu dijitalize olmakla da alakalı. Yani şimdi dijital dünyada artık bu tür yarışları izlemek, yani istediğiniz zaman izleyebiliyorsunuz. Daha kolay canlı yayınlara ulaşabiliyorsunuz. Bir şekilde insanlar bence şeyleri de değişti. Alışkanlıkları da değişti. Yani açık havada dışarıdaki bir takım aktivitelerde olmak istiyorlar ki bu motor sporları böyle bir organizasyon. Yani biz her zaman işte ya ormanlık bir alanda ya dağda ya tepede doğayla iç içe parkurlarda gerçekleştiriyoruz. Sponsorların ilgisi arttı. Bence katılımcı ilgisinin artmasıyla beraber sponsorların ilgisi de arttı. Yani sonuçta bu işlerin bilinirliği ve takibi arttıkça tabii ki sponsorlar için daha cazip mecralar haline gelmeye başladı. Dijitalize olunca bu medya sponsorlar daha çok kişiye ulaşabiliyorlar. Yani bence bunların hepsi birbirini tetikledi ve bizde de yani ben son 10 yılda görüyorum ki katılımlar işte Türkiye cephesinde, yani yurt dışında zaten sporcumuz çok vardı ama Türkiye cephesinde de inanılmaz bir sporcu sayısı oluştu. Hem motosiklette hem otomobilde.
Genelde bir de şey algısı vardır ya, biraz daha böyle lüks bir spor sürecidir. Yani maliyeti yüksek gelir insanlara. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Ben gerçi hani birazcık da arka planını iyi biliyorum ama bizi izleyenlere söylemek istediğiniz bir mesaj var mı?
Evet, göreceli olarak bence tabii ki pahalı bir spor baktığınızda.
Yurt dışında yarışmak daha da pahalı esasında. Yani bence yurt içinde motosiklet gene otomobile göre daha ekonomik sayılabilir. Ama bir otomobili yarışa hazırlamak, yarıştırmak eskisine göre baktığınızda daha ekonomik. Eskiden çok daha büyük rakamlar tutuyordu bu işler. Ama hala hani ucuz bir spor diyemem açıkçası motor sporları için. Ama şöyle düşünün, hani iyi hazırlanmış bir araçla 3 sene yarıştırırsanız eğer ilk maliyetleri daha pahalıdır bu motor sporlarının ama sonraki senelerdeki maliyetleri daha düşüktür diyebilirim.
Peki biraz da şöyle ralli tutkunu sporcular açısından bu sene nasıl bir yaklaşım var Transanatolia'ya? Hani genel anlamda baktığınızda ilgi daha mı fazla yoksa hani biraz daha böyle bir temkinli yaklaşıldığını gözlemliyor musunuz? Daha çok Orta Doğu ülkelerinden katılımcıların olduğunu söylediniz ama.
Şöyle bana sorarsanız geçen sene daha temkinli yaklaşıyorlardı. Yani geçen sene her şeyde bir bilinmezlik vardı tabii ki. Yani bunu çok da yadırgamamak lazım. Ama bu sene biz ilk defa katılımı sınırlandırmayı düşünüyoruz. Çünkü şu anda Transanatolia'da 100'e ulaştık kayıtlarda ve bir sınır getirmeyi konuşuyoruz ekip olarak. Herhalde bir 150'ler sıra şeyinde, sınırında bir şey yapacağız. Katılımcı sınırı koyacağız. Ve de bugün Nisan'ın başı olduğunu düşünürsek bence Mayıs ortası %100 katılımı doldurmuş olacağız. Bu bizim için ilk olacak baktığınızda. Yani TransAnatolia tarihinde en yüksek katılım gerçekleşmiş olacak. Enteresan bir şekilde Türkiye'den katılım çok arttı. Bununla beraber yabancılar da işte genelde bizde Mayıs'ta kayıtlar başlar yabancı ekiplerle. Şu anda onlarla zaten konuşuyoruz. Önümüzdeki 15-20 günde de yabancıların kayıtları geldiğinde Mayıs sonu 150 rakamına ben rahatlıkla ulaşacağımızı düşünüyorum ki bu bizim için gerçekten bir rekor olacak.
Peki Burak Bey, 2020 pandemi koşullarında geçirdik. Şimdi 2021'deyiz, yine böyle geçecek gibi duruyor. Ama ondan sonrası için hep diyoruz ki yeni bir dünya, yeni bir hayat bekliyor bizi pandemi sonrasında. Her sektörün kendine göre iş dinamikleri var. Motor sporları yeni bir dünya bekliyor mu? Yeni bir dünyaya hazır mı? Ne söylemek istersiniz?
Bence motor sporları için de yeni bir dünya olacak. Bir kere hem katılım sayısı hem organizasyonların büyüklüğü çok artıyor. Bence Türkiye'de de zaten gelişime baktığınızda uluslararası sporcularımız olmaya başladı bizim. Yani otomobil camiasında bir Ayhancan Güven çok ciddi birincilikler alıp Türklüğü ön plana getirebiliyor artık. Motosiklette de böyle Toprak var, çok hızlı. Kenan'ın yetiştirdiği çok iyi sporcularımız var. Bunlar da yeni sporcular için bence bir şey oluyor, kahraman oluyorlar. Yani o zaman bir inanç oluyor. Eskiden bence şey vardı, yani biz oralarda bir şey yapamaz mıyız, beceremez miyiz soru işareti vardı sporcuların kafasında. Şimdi artık bir kere işte şeyi siz de söylediniz ya, pandemiyle beraber dijital dünya çok hızlı bir değişim geçirdi. Yani bence olması gerektiğinden daha hızlı bir evrildi bu konu. Her şeye ulaşım da kolaylaştı. Dolayısıyla yeni sporcuların da sisteme katılması çok hızlandı. Esasında dünya ile entegrasyonumuz bence daha hızlandı diyebilirim bu durumda.
Peki Burak Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Son söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Motor spor severlere yönelik özellikle.
Ben çok teşekkür ederim yayın için. Valla söyleyebileceğim tek şey işte bu zamanda maksimum doğada vakit geçirmek ve gene de uzun bir süre bu sağlık koşullarına, pandemiye, maskelerimize dikkat ederek hayatımıza devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Peki TransAnatolia Koordinatörü Burak Büyükpınar'la birlikteydik. Çok teşekkür ederiz Burak Bey. Sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Dünya Talks'ta önümüzdeki hafta yeni konuklarla görüşmek üzere. Herkese iyi günler.